Of ya, yine uyandım. Oo, ne oluyor lan? Ben lava çıkından tavuk yiyecektim.
Seni öldüreceğim dedim.
Aa, sen Osman değil misin?
Hatırladın mı beni?
Oğlum beş kere ölmedin mi sen ya? Dirilip dirilip duruyorsun.
Yo ben... Yo.
Yeter oğlum, ne yapıyorsun sen ya? Git bak işine oğlum.
Öleceksin dedim. Gel lan buraya.
Hayır, öldüremezsin beni.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Anan deve de deve. Gel lan buraya. Deveme niye vuruyorsun lan?
Hayır. Bana vurma.
Deveme nasıl vurursun sen? Kırbaçla öldüreceğim seni. Seni kırbaçla öldüreceğim.
Oo.
Kırbaç gücü. <laughs>
Bunu sen istedin. Ah, madenlerde gelişip o sonunda netherite büyülü set olup onu öldüreceğim tek seferde. Beklesin o. O kime yanlış yaptığını bilmiyor. Onu yeneceğim. Evet, sonunda. Aha, elmas. Bu elmasları topladıkça ünlü zengin olacağım. Aha, burada da elmaslar var. Ben bunları toplayayım. Evet, elmasları sonunda kırdım ve iki stek elmasım oldu. Bunlarla şimdi kendime elmas set yapacağım. Evet, şu zırhlarımı sonunda giydim. Yakında geliyorum önüne. Çıkacağım karşına ve seni keseceğim. Osman, beni bekle. Hahaha, yanlış kişiye bulaştın. Çok yanlış kişiye bulaştın. Çok çok yanlış kişiye. Bu nasıl yapılıyor lan? Evet. Şimdi sıra bende. Artık netherite set oldum. Şimdi beni bekle Osman. Geliyorum.
Ne güzel gün. Yusuf'u da öldürdüm. <laughs> O enayi de öldü.
Burada. Burada.
<laughs> E, canım deveciğim koş.
Şimdi ona arkadan saldıracağım.
<laughs> Aha o kim?
Hayır. Hayır, beni gördü.
Hmm, gidip bir bakayım.
O bakana kadar ben kaçmış olacağım.
Olamaz. Burada, olamaz, burada kimse yok. Acaba nerede?
Bulamazsın zaten.
Kesin hayalet gördüm.
Arkana bak.
Arkamdan fısıltılar geliyor.
Arkana bak.
Aman Allah'ım, bu da ne?
Şimdi de ben öldürdüm. Sıra sende. Gir şu çukura, gir şu çukura.
Hayır. Aa!
Böyle ölürsün. Sana söylemiştim. Seni öldüreceğim diye. Unutma. Kendi yapan kendi bulur. Ben de onu bulurum.
<laughs> Devemi öldürdü.
Kendi yapan kendi bulur. Kendine yaptıran da kendini öldürtür.
<laughs> Ne konuşuyorsun lan?